Bu motif masalların en derin, en dokunulmaz katmanıdır. Cinsel kimlik kazanmanın ve yetişkinliğe adım atmanın getirdiği o tekinsiz gerilim. Burada Uyuyan Güzel'in en eski sansürsüz versiyonuna, yani Giambattista Basile'nin anlatısına bakmalıyız. Orijinal hikayede prens kızı öperek uyandırmaz. Prens kızı uykudayken bulur ve kız o bilincin kapalı olduğu savunmasız halinde hamile kalır. Kız uykusunda ikiz çocuklarını doğurur ve bebeklerden biri parmağını emince. Modern zihin için korkunçtur ama psikanalitik olarak çok derin bir anlam taşır. Bu ergenliğe geçişin, bedensel değişimin irade dışı ve hazırlıksız yaşanması. Kız çocuğu olarak uyursunuz ama bedeniniz değişir, kanar ve bir kadın olarak. Uyku hali bu değişime ruhsal olarak hazır olamamanın sembolü. Rapunzel'e bakın. Bir kız ergenliğe girdiği an yüksek bir kuleye kapatır. Bu ebeveynlerin kızlarını erkeklerden ve dünyanın kötülüklerinden koruma, yani cinselliği izole etme çabasıdır. Ama kuleye tırmanmayı sağlayan şey kızın saçlarıdır. Saç masallarda dişiliğin ve cazibenin sembolü. Ne kadar büyükse, kule ne kadar yüksekse arzu da o kadar güçlü olur. Ve tabii kül kedisi. Prens kızı yüzüyle, karakteriyle değil, elindeki cam ayakkabıyla arar. Ayakkabı tarih boyunca en güçlü fetiş nesnelerinden ve feminen sembollerden biridir. Prensin tüm o krallıkta ayağı o ayakkabıya uyan kızı araması, kadını bir bütün olarak değil, bir arzu nesnesi üzerinden tanımlamanın masalsı yansıması.